Zümre edebiyatı halinde kalmak. Evet hocam, anahtar sözcüğün aslında zümre. Bakalım size ne çağrıştırıyor, cevap ne? Ben parçayı okurken siz de cevaba gidin bakalım. Rusya'da son 15-20 yıl içinde işçilerin arasından çıkan şairlerin eserleri büyük bir sanat değeri kazanmamış, zümre edebiyatı halinde kalmış. Sanat değeri kazanmış olanları ise Rus edebiyatının malı olmuştur. Bu cümledeki zümre edebiyatı halinde kalmak sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Türkçe zümresi, matematik zümresi, tarih zümresi dedim. Yani belirli bir kısma hitap ettiğimiz zümre deyince. Zengin zümresi, yoksul zümresi, yani sınırlı bir kesimi ifade eder zümre kavramı. Buradan da yola çıkarsam sınırlı bir kesime hitap eden eserler olarak durumunu korumak. Zümre sözcüğünün ifadesi şurada gelecek. Edebiyat halinde kalmak da devamıyla gider arkadaşlar.